Uyanmanı bekledim. Ben aylardır mutlu bir aile olmamızı bekledim.
Bir insan evladını nasıl terk eder?
Bak Berrak!
Baba, senin burada ne işin var?
Oyun daha yeni başlıyor Cihan.
Öz kardeşine nasıl ihanet ettiğini anlatacağım. Serhat!
Cihan, Serhat'ın hayatını kurtarmak için kendini kurşunun önüne atacak ve onun yerine vurulacak. Artık komada olan kişi, o ve güç dengesi tamamen değişiyor. Cihan hastanede çaresiz yatarken, Berrak bu fırsatı kullanarak onu sonsuza kadar susturup önündeki tüm tehditleri ortadan kaldırmaya çalışacak. Bu sırada Zeynep, kendi hayatını riske atarak Kader'i alevlerin içinden kurtaracak. Böylece Kader'e hak ettiği güveni ve sevgiyi verebilmek için Tülay'dan velayeti alacak. Bu bölümde tehlike, ihanet ve beklenmedik kahramanlıklar birbirine karışacak. Ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bizimle kalın, güncellemeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.